Kıymetli kardeşler, malumumuz bugünkü Müslümanlar olarak yaralarımızdan bir tanesi de yapmış olduğumuz düğünler. Düğünlerde İslam'ın bize yüklemiş olduğu sorumluluklar, mahremiyet hükümleri, Cenab-ı Hakk'ın koyduğu sınırları bir hayli aşıyoruz. Kadınlar, erkekler karışık, gelin hanımın, erkeklerin, namahrem erkeklerin bulunduğu ortama gelmesinden tutun, çalgı çengiye varıncaya kadar birçok yasağı ihlal ediyoruz ve bu şekilde aslında nikahın, düğünün bereketini kaçırmış oluyoruz. Bu bağlamda sorulan sorulardan bir tanesi de şu: hocam böyle bir düğüne davet edildiğimiz zaman ne yapmamız lazım? Akraba oluyor, eş dost oluyor. Çağırıyorlar, davet ediyorlar, hatır koyuyorlar gitmediğimiz zaman. Şimdi kıymetli kardeşler, Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından bir tanesi de Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu üzere hakkul müslimi alel müslimi hamsun, Müslümanın Müslüman üzerinde 5 tane hakkı var. Bunlardan bir tanesi de icabetü dave. Davetine icabet etmesi lazım. Ancak ulema der ki, eğer bir Müslüman diğer bir Müslümanı bir velime için, düğün yemeği için farklı bir sebeple davet ediyorsa, fakat davet edilen yerde Allah'ın istemediği, haram kıldığı şeyler yapılacaksa, bir masiyet, günah ortamıysa, o zaman diyor, o Müslümanın diğer Müslüman üzerinde icabet etme hakkı düşer. Yani diğer bir Müslüman oraya icabet etmeyecek olsa hakkına geçmiş olmaz. Onun için bugün bizler akraba, eş, dost evet davet ediyor. Gitmediğimiz zaman da hatır koyuyorlar ama hakkın hatırının, Allah'ın hatırının, peygamberin hatırının üstünde hiçbir hatır yoktur. Velev ki anne baba da olacak olsa. Ama şimdi bu düğüne icabet etmek bizim onları tasvip ettiğimiz, o ortamı benimsediğimiz, günah ortamını onayladığımız gibi bir manaya da geliyor. Onun için bu doğru bir şey değil. Bu konuyla alakalı evet güzel bir şekilde Allah için, peygamber için tavrımızı ortaya koymamız lazım. Ama bunu yaparken de diğer insanları tahkir etmek veya sert bir üslupla uyarmak, ikaz etmek, yani gönüllerini kırmak, bunlar da doğru şeyler değil. O kardeşlerimize davetlerine icabet edemeyeceğimizi, icabet etmeyişimizin sebebinin de işte Allah ve Resulüne uygun bir ortam olmadığını güzel bir dille belirtmemiz lazım. Onun dışında başka bir yerde o ortama girmeyerek, yani kardeşim gönül isterdi ki İslam'a daha uygun bir şekilde, İslam'a uygun şekilde, Allah ve Resulünün razı olacağı şekilde bir düğün yapsaydınız ama bunu yapmadınız. Yani Diyerek artık bir hediye vermemiz gerekiyorsa nikaha niyetle, bu da akrabalığın, dostluğun bir gereği olabiliyor. Hediyemizi veririz. O ortama girmeden, davete katılmadan bunun sebebinin de sırf dinimiz olduğunu, Allah ve Resulü olduğunu belirterek hareket edebiliriz.